Sen saygı duyar mısın ya? Bir örnek vereyim.
Buyurun hocam.
Bu bireysel örnek ama muhteşem tarihi bir ibrettir. Aha işte lügatime ilave ediyorum bunu bir küçük dipnot olarak. Muaviye Hazreti Hasan'ı zehirletti biliyorsun. Hazreti Hasan kim? Cenab-ı Peygamber'in, Muhammed Aleyhisselam'ın can ciğer torunu. Hazreti Fatıma'nın küçük oğlu. Karısı Cade'yi çağırdı Muaviye. Dedi ki sana şu kadar imkan. İşi bitir, sonra da seni oğlum Yezid'le evlendireceğim. Ve devlet başkanı karısı olacaksın. Çünkü Yezid'i halife tayin edeceğim. Vekil harç tayin edeceğim. Bir neticede benim halefim sıfatıyla da şey olacak. Halife olacak. Kadın ya düşmandır ya dosttur. Bu arada çok genç bir adam olarak bunu da söyleyeyim sana. Kadın ortalarda bir yerde olmaz. Ya düşmandır ya ölesiye seven can yoldaşıdır. Bakacaksın hangisidir? Ha, hiçbiri değil. O zaman ona göre. Allah muhafaza. Bir de hani ya sever ya düşman olur. Üçüncü ihtimal yok. Sen o düşman olduğunu fark edemezsin. Bir de onu sever zannedersen bittin işte. Hazreti Hasan da herhalde böyle bir oyuna geldi. Bahtsız melun karısı Muaviye'nin vaatlerine aldanarak Hasan'ı zehirledi. Hasan gitti. Kadın gitti Muaviye'ye, dedi ki işi bitirdim. Sen de vaadini yerine getir. Şu paraları al dedi. O kadar değil dedi, vaadin var, beni Yezid'le evlendireceksin oğlumla. Sen ne diyorsun dedi ya. Kafayı mı yedin sen? Öyle işte şöyle böyle bir uzatma dedi. Sen ne biçim insansın dedi ya. Hazreti Hasan gibi bir varlığa İhanet eden birine ben oğlumu teslim eder miyim dedi. Bunu kafana alıyor mu dedi, böyle bir hatayı yapacağım ben. Defol git dedi. Seni de Hasan'ın yanına yollarım. Ağzını kapat git otur, al şu paraları, tamam. Anladın mı? Böyle yürüttüler bu işleri. Bu insanlığın kaderidir. Bugün de böyle yürüyor bunlar. Kimini biz biliyoruz, kimini bilmiyoruz. Benim geçen programda burada mı konuştuk, başka bir yerde mi? İnsanoğluna güvenmek diye bir şey olamaz.
Evet, burada anlattınız hocam geçen hafta.
Ha, işte. İşte. Kelimelerin hiçbir anlamı yoktur bu münasebetlerde. Çünkü kelimeler hakikati ifade etmekten çok insanları aldatmak için kullanılan araçlardır. Bak, altı dilde okuyan, yazan bir adam olarak söylüyorum ben bunu. Kelimeler budur. Kelimelerin arkasına bakacaksın. Kelimelerin arkası. Perdenin arkası. Ama onun için bir defa konuşmayı öğrenmek lazım. Bir millet konuşmayı bilmeden hiçbir düşmanıyla ama özellikle kelimelerle kendisini vuran birilerine karşı başarı elde edemez.